Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili teraziler, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için şöyle otuz Temmuz'a kadar istekleriniz gerçekleşecek mi? Tarot açılımı yapacağım sevgili arkadaşlarım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız özel açılım şart. Sizleri mutlaka özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim, videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz, yer ayırtabilirsiniz. Şimdi genel yorumumuza dönüş yapalım sevgili teraziler için efendim. İstekler gerçekleşecek mi? Şöyle bakalım. Evet, bazı teraziler efendim yüzde yirmi yirmi beş civarı olan teraziler bir şeyleri askıya verecekler. Çünkü sıkıntıları var, tam isteklerine kavuşamıyorlar. Ee, ara vereceksiniz, bir şeyleri askıya vereceksiniz. yüzde yirmi beşiniz bunu yapacak görülüyor. Yüzde efendim elli, yüzde elli, elli beş, altmış civarı ise destek görecek. Bir şeyler, yardım elleri uzanacak size. Yardım elleri uzanacak. Aile yardımı olabilir, arkadaş yardımı, patron yardımı olabilir efendim. Sevdiğinizin yardımı olabilir. Yardım elleriyle istekleriniz gerçekleşecek görülüyor efendim. Sonlara doğru da tamamlama yaşayacaksınız. Yani bir çatı altında birleşme gibi. Evlilik istiyorsanız bir çatı altında birleşme durumları var efendim. Kısmetler çıkacak. İş arıyorsanız bir çatı altında birleşme durumları var. Yani onluyu tamamlıyorsunuz. İsteğiniz gerçekleşecek görülüyor. Projeleriniz varsa hayata sunabilirsiniz efendim. Bir şekilde şansınız yolunda gidecek, yaver gidecek diyor. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim, videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz, yer ayırtabilirsiniz. Sizleri seviyorum, sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.